Para mühim değil, istismar mühimdir. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. İstismar mühim. Bir kimsenin parası var, nasıl kullanacağını bilmiyor. İstismar dediği vakitte efendim elindeki para olsun veya kuvvet olsun değerlendirebilmektir. Arazin var. Boş bırakırsan efendim mal var, istismar yok. Yani o tarladan bir şey almıyor. Eksen ve bitsen tarladan kar alırsın. Kar alırsın. İstismar olur. İngilizcesi var onun.
Investment.
Investment ha. Yani değerlendirebilmektir iş. Para sahipleri var, değerlendiremiyor. Yığın kalıyor. Efendim Karun'un hazinesi gibi. Bize de faydası var. Allah sana verdiği vakitte sen de faydalanasın. Nasıl faydalanacaksın? Para gücü sende, bilek gücü ahalidedir. Bunu bilse ve yapsa dünyada sıkıntı kalmaz. Yani bu İslami bir formüldür ve hakikattir. İnsanlar onun için İslam'dan uzaklaştığı müddetçe gayya kuyusuna düşmüş gibi oluyorlar. Gayya kuyusuna düşen adama ne lazım? İp lazım. Ya merdiven lazım. O kuyudan çıkarmak için. Şimdi bu akılsız insanlar efendim dünya gaya ite ite dünyayı gaya kuyusuna düşürdüler. Şimdi şaşkın nasıl çıkaracağız? Nasıl çıkaracağız?
Hiçbir millet ve hiçbir sistem yoktur ki efendim bu dünyayı düştüğü gayadan kurtarabilsin, ancak İslam. Onun için şimdi City Road mu Amerika'da?
Wall Street.
Wall Street.
Evet.
Wall Street. Wall Street.
Wall Street.
Evet.
Wall Street'ten millet çağırıyor. Islamic Banking diyor. Ne kapitalizm, ne sosyalizm, ne komünizm, ne liberalizm bu dünyayı kurtaramaz. Allah söyletiyor o insanlara, o kullarına Islamic Banking diyor. Islamic Banking nedir?
Beytülmal.
Evet.
Beytülmal.
Beytülmal'dir. Beytülmal'dir. Kimseye zor etmeden hazineyi yığabilmektir. Kimseyi zarara düşürmeden hazineyi doldurabilmektir. Kimseyi ezmeden efendim insanların imdadına yetişebilmektir. Bu ancak İslam'dadır. Islamic Banking diyor buna. Yazıklar olsun Müslüman geçinen Arabına, Türk'üne, Acemine, Pakistanlısına ki efendim bunlar insan başına Islamic Banking'den söyleyeyim efendim, bugün dünyada 2,5, 3 milyar Müslüman vardır. 4 milyar da ötekilerdendir. 3 milyar Müslüman, 4 milyar efendim Müslüman olmayan Müslimlerin, Müslüman olmayanların arkasına düştü, bir iş yapamadı.
Paraları var, altınları var, servetleri var, ülkeleri var. Lakin Müslümanların imdadına yetişemiyor. Çünkü İslami banking, Beytülmal yok. Beytülmal'i kursa, bir günde farz etse 4, 3, 3 milyar Müslümana 1 dolar vereceksiniz. Bir gün 3 milyar frank orada Beytülmal dolar. 3 milyarla neler yapmaz? Boş arazi bırakmaz. Boş deniz bırakmaz. Boş çöl bırakmaz. Boş memleket bırakmaz. Lakin inatları gavur inadı derler bizde. Gavur inadı ile gavurun yolunu tutar. Tut be pezevenk, haşa minel huzur. Tut hayret. El açıyor. El açıyorlar. Bu kadar milyarlık servet. Be günde 1 dolar nedir? 1 dolar efendim Beytülmal'e koysa bir günde 3 milyar dolar hazır olur. Haftada 1 dolar koysa 52 haftadır efendim, 52 haftadır 52 milyar para çıkar. İslami banking bu. Şimdiki geldiğin eldeki nizam, nizam değil. Efendim şaşkın tertibatta günde efendim 3 milyarı zayzu ediyorlar. Bunlar. Bunu ayak basacağız. Allah kelamıdır bu. Allah kelamını senin taharetsizlerin, efendim, münkirlerin yaptığı düsturla yürür mü? Yürümez. Koca arabanın önüne sen karınca koydun görürsün diye. Arabayı çeksin. Buraya arabayı at çeker. Kedi çekemez. Karıncayı bırak. Kedi çekemez. Kelp çekemez. Efendim.
Ne uğraşın? Ne kanun yapasın? Sen kanun yapmaya salahiyetin mi var? Yapamazsın. Allah sana kanun gönderdiği halde sen onu bırakıp da kendine ne yapacaksın? Senin yaptığın kanun WC'de geçer. İçeri girerken para alın, dışarı çıkarken para alın. Dünya ekonomisi bu. Milleti abdesthaneye sokuyor. Rahat ettin, ettin. Ha, sıkıntın var, gir içeri. Ver bir kağıt. Dışarı çıktın, rahat ettin, ettim. Al bir kağıt daha ver. Evet. WC ekonomisidir. İslam'ın efendim kabına yetişmez. Topuğuna yetişmez. Bunlar ama inat, inat. Allah yıkacak bunları. Allah bizzat kendi değil. Bir tek kuluyla yıkacak bunları. Bir tek kuluyla. Dünyada aklı başına gelmese dünya ahalisinin 5'te 1'i kalacak. Şehidel hak. 4'ü gidecek, 4 milyarı gider, 1 milyarı kalır. Bu kafayla gittikleri için. Kendilerini yaratanı tanımadıkları için. Edepsiz insanlar. Katil insanlık. Şaşkın insanlık. Cahil insanlık. Rezil insanlık oldu şimdi 21. asırda. Evliyalar buraya kadar doludur, yüklüdür. Bunların teknolojisini bir kelimeyle durdurur onların hepsi. Lakin bırakıyor ki efendim amalukum umalukum çeksinler. Çeksinler. Hasta olan adam efendim <laughs> şeye gider. Baytara gider. Ha? Baytara giden hayvandır.
Baytara gidiyor hayvan. Neye gidiyor baytara? Hekim var burada. Yok, illa biz baytarda. E al be, hayvan ol. Biz hayvanık de ve git baytara. Köpekleri tedavi, kedileri tedavi, eşekleri tedavi ettiği ilaç versin sana. Kiminiz köpek olacaksınız, kiminiz eşek olacaksınız, kiminiz hanzir olacaksınız, kiminiz maymun olacaksınız, kiminiz eşek olacaksınız. Baytarın yapacağı ne iş var size? Vereceği ilaç hayvanlaradır. Siz ısrar ediyorsunuz, illa baytarla biz işimiz yok. Böyle doktor var be. Enbiya geldi aleyhisselam. Allah'tan korkmaz, peygamberden utanmazlar. Bırakıyorsunuz onlar da, siz kanun yapacaksınız. Ömrünüzde sizin kanununuz görünün be. Birbirinizi yiyeceksiniz, birbirinizi tüketeceksiniz. Bir avuç insan kalacak aklı başında. Tövbe ya Rabbi. Estağfurullah. Fatiha. Buraya kadar doludur evliyalar. Hayvanlıklarına 21. asır insanı. Bak, Amerika'nın insanı uyanmaya başladı. İslami banking diyor. Hepsini tecrübe ettik. Neyi tecrübe ettin? Her gittiğin bir türlü isim yapmış baytar. Baytarı bırak, hekime gitme. Yok, illa biz baytarı gidelim. Al baytarı. Seni koysun şeye, ahırın içine. Efendim. Tedavi yapsın ahırına. <laughs> Allah Allah. Ya Rabbi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Velillahilhamd. Akıl ver bize ya. Verdim ya kulum ama kullanmazsınız diyor Cenab-ı Hak. Hayvanlığı kabul edersiniz, aklı kabul etmezsiniz. Peki hadi. Allah bizi affeylesin, bize sahip göndersin. Akıllanacak. İnsanoğlu sarhoş oldu. Ayılmaya başlıyor şimdi. Devlet batar mı be? Dünyada duyuldu mu? Dünyada duyuldu mu kurulalı? Devlet iflas etsin.
Ahali sokaklara dökülsün. Koca memleket efendim borcun sevası. Ele ey kendilerinin nizamına göre efendim kağıt para bastı. İslam kabul etmez kağıt parayı. Kağıt parayı efendim tuvalet kağıdı gibi abdesthanede kullanır herkes. Para altın ve gümüştür. Ey Türkler, ey Kürtler, ey Avrupalı, Amerikalı, Afrikalı, para altın ve gümüştür. Allah bunu koydu. Siz kağıdı koyduğunuz vakitte onun yerine sizin de kıymetiniz efendim böyle kağıt bozuldu var böyle ya buruşturup çöpe atar gibi oluyor. Para altın ve gümüştür. Dünya piyasasından para kağıt olarak devam ettiği müddetçe dünyadaki iktisadi buhran önlenemez. Economical crisis never ending. You must bring golden, silver, copper. 3 günde tamamlar dünyanın nizamı. Bize sormaz. Biz bir şey bilmiyoruz. Bildirildi. Cenab-ı Mevla azametiyle kitap gönderdi gideceğimiz yolu pusulasını göstersin diye. Siz aksine gidiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki deniz bitti. Bre eşek kerata. Deniz biter ve senin kaptanlığın yoktu onun için. Geldin bindirdin kayanın üstüne. Deniz bitti. Deniz bu tarafta be. Baksana bu tarafa. Yok. Bu tarafa gidiyor. Ha gittin ki oturdu şeye. Karaya oturdu. Gel de çıkar şimdi. Kaç devlet var. Hepsinin devlet gemisi hepsi oturdu kuma. Ne diyor? Bir şey bitti artık. Bitti. Bitti oğlum. Deniz bitti, ne yapacak? Tuh! Eşek herifler. Deniz biter mi be? Senin kaptanlığın olmadı. Sen kaptanlık yapan adam değilsin. Yapamazsın.
Sen kaptanlık okumadın. Kaptanlık okusaydın deniz bitti demezdin. Sen eşeğoğlu katır mısın? Karaya oturttun geldin deniz bitti diyesin. Buraya dünyadaki hazineler biter mi da iflas etti Amerika, iflas etti oğlum. Bu ne gevezeliktir? Tarihte görülmedik bir devletin iflas ettiği. Ne için kağıt para kullanmadık ki? En cahiliyet zamanı dedikleri Mısır altın içinde gömülü. Roma altının içinde, Yunan altının içinde, Osmanlı altının içinde, Acem altının içinde, Hint, Çin altının içinde gömülü. Ne yaptınız altınları? Ne saklarsınız be altınları? Çıkarsana millete veresin. Kaldır o kağıtları. Bu bankin mankin kaldır. Çıkar koy. 3 günde dünya nizama girer. Gökyüzünden de rahmet eder. Ama ısrar ediyor. Gavur inadı derler. İnanmayan adamın şey gibi, akılsızca ısrarı inadı gibi. Et, et. Allah bizi affeylesin. Bu dünyayı sallayacak sözdür. Altını üstüne getirecek sözdür. Müslümanlara da hitap ediyoruz. Non-Müslimlere de, Müslüman olmayanlara da hitap var burada. Tarih okusunlar. Görsünler. Yanlış söylüyorsam beni kabul etmesinler. Doğruysam ben bunların boynuna basacağım ve İslam'ın kuvveti meydana çıkacak. Biiznillah. Fatiha. Buraya kadar doluyum.
Allah razı olsun.
İşte o istismardan mesela konuşumuz bu torunumuzla. Yanlış mı? Söylediğim mesele, sen hukukçu adamsın. Hukuk bitirdin.
Allah. Allah. Allah mı söyle? Aman ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe. Tövbe ya Rabbi, tövbe. Ne hale geldik.